on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Büyük Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a çıkışıyla başlayan bağımsızlık mücadelemiz, düşman çizmesi altında ezilmeyi kabul etmeyen ve esareti reddeden milletimizin yüz yıla damga vurmuş direnişidir. Bu direnişin sonraki adımlarında Büyük Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk ve mücadele arkadaşlarının önderliğinde Havza Genelgesi ile her şeyini kaybetmek üzere olan bir milletimize çağrı yapılmıştır. Ardından Amasya Genelgesi'nde ilk kez ulusal egemenlik kavramıyla işaret verilmiş, sonrasında Erzurum Kongresi ile manda ve himaye reddedilmiştir. Cumhuriyet Halk Partisi olarak ilk kurultay kabul ettiğimiz Sivas Kongresi ile mücadelenin vatan sathına yayıldığı ilan edilmiştir. bin dokuz yüz on dokuz yılının son altı ayında yaşanan bu dönüm noktaları yok edilmek istenen bir milleti tekrar ayağa kaldırmanın ilk aşamasıdır.
Bu sürecin sonunda Anadolu'nun merkezinde yer alan Ankara'da Cumhuriyetimizin ilk tohumları atılmış, yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Büyük Millet Meclisi açılarak egemenliğin kayıtsız şartsız milletin olduğu ve millet iradesinin üzerinde hiçbir gücün yer almadığı tüm dünyaya ilan edilmiştir. Ve dünyada eşi olmayan bir şekilde Ulusal Egemenlik Bayramı Büyük Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk tarafından çocuklara armağan edilmiştir. Cumhuriyeti gençlere emanet eden Atatürk, Ulusal Egemenlik Bayramı'nı da çocuklara armağan ederek genç Cumhuriyeti genç nesillere geleceğe taşımıştır. Son yıllarda bazı güç odaklarının Cumhuriyet'in değerlerine, kazanımlarına ve ulu önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'e karşı haince ve milletin geleceğine düşmanca hal ve davranışlar içinde olduğunu görüyor ve biliyoruz. Halkı sömüren, yoksullaştıran, biat etmeye ve böylece emellerine ulaşmaya çalıştıklarını biliyoruz. Gençleri çağdaş bilimsel eğitimden yoksun bırakarak umutlarını yok etmek, yok etmeye çalıştıklarını biliyoruz. Laik demokratik sistemin ve halkın egemenliğinin yok edilmeye, milli iradenin temsili Yüce Meclis'ten alınarak bir zümreye verilmeye çalışıldığını biliyoruz. Hilafet özlemiyle yanıp tutuşanların halkın iradesini hukuksuzca gasp etmeye çalıştıklarını da biliyoruz. Bugün yirmi üç Nisan, yirmi üç Nisan'ın yüz dördüncü yıl dönümünde Cumhuriyet Halk Partisi olarak büyük önderimiz Mustafa Kemal <coughs> Mustafa Kemal Atatürk'ün gösterdiği yolda emin adımlarla yürümeye devam ediyoruz. otuz bir Mart yerel seçimlerinden halkın büyük desteği ve teveccühüyle <coughs> Türkiye'nin birinci partisi olarak çıkan partimiz üstlendiği büyük sorumluluğun gereklerini yerel yönetimleriyle her kentte, partimizin her kademesiyle Türkiye'nin her köşesinde kararlılıkla yerine getirecektir. Bizlere güvenen milletimize söz veriyoruz. Kurtuluş ve Kurtuluş'un Partisi Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye siyaseti için yeni bir dönemin başladığı bu dönemde ulusal egemenliğin ve halk iradesinin tartışmaz biçimde tecelli ettiği ve korunduğu düzeni kurma ve koruma görevini mutlaka yerine getirecektir.
Tabii konuşurken kolay oluyor. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun derken ama arkasında nasıl bir mücadelenin, nasıl bir iradenin, nasıl bir kararlılığın olduğunu da konuşmak lazım kıymetli arkadaşlar. Konuşmak lazım. Bunu belleğimize iyi kazımak lazım. Kolay olmadı. Bundan yüz dört yıl önce, bundan yüz dört yıl önce bu topraklar işgal altındayken bir büyük lider, insanlık tarihinin gördüğü belki de en eşsiz komutanlardan biri çıktı. Ben bu işgali kabul etmiyorum dedi. Ve Anadolu'da yokluk içindeki bir milleti mücadeleye inandırarak etrafında kenetlendirdi ve bir ordu oluşturdu. Kuvayi Milliye Ordusu. Ve bu orduyla bu kıtlıklar içinde yedi düvele dünyanın en gelişmiş devletlerine karşı Anadolu'nun yiğit gençleriyle birlikte milli mücadeleyi başlattı. Ve o mücadelenin içinde de bundan yüz dört yıl önce Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açtı. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi ve meclisin açılışını dünya tarihine altın harflerle yazdıracak bir işe imza attı. Dünya tarihi, dünya insanlık tarihi çok sayıda lider gördü. Çok değerli liderler gördü ama o mavi gözlü dev gibi bir lideri hiç görmedi. Hiçbir lider, hiçbir lider dünya çocuklarına bayram hediye etmeyi aklına getiremedi. Ama Mustafa Kemal Atatürk her alanda olduğu gibi o alanda da öncü oldu ve dünya çocuklarına ayrım yapmaksızın bütün dünya çocuklarına bir bayram hediye etti. Çünkü bugünün çocuklarının yarının büyükleri olacağını biliyordu eşsiz liderimiz. O bilinçle bu yavrularımıza ulusal egemenlik ve çocuk bayramını hediye etti. Bu bayram çocuklarımızın bayramı. Bu bayram hepimizin bayramı. Bu bayram Türk milletinin bayramı. Hepimizin kutlu olsun. Biz büyüklere düşen görev, eşsiz liderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün izinden giderek orada, burada da gördüğünüz gibi dinlenmemek üzere yürümeye karar verenler asla yorulmazlar sözündeki gibi dinlenmemek üzere yürümeye çıktığımız, yürüyüşe çıktığımız bu çalışma, yerel siyaset, hizmet siyasetini dinlenmemek üzere sürdürmek ve çocuklarımıza güzel bir gelecek hazırlamaktır. Biz büyüklere düşen görev budur. Üzülerek söylüyorum, Mustafa Kemal Atatürk'ün o yokluklar içinde kurduğu ülkede bugün çocuklarımız büyüyüp genç olduklarında bu güzel toprakları, bu cennet vatanı terk etmeyi düşünüyorlar. Değerli arkadaşlarım, anneler, babalar ve büyüklerimiz, hepimizin ortak kaygısı, derdi bu olmalıdır. Bu cennet vatanı, bu güzel vatanı, atalarımızın bize emanet ettiği bu güzel vatanı gençlerimiz neden terk etmek istiyorlar?
Çünkü iş bulamıyorlar. Çünkü bir gelecek göremiyorlar. İşte bizlere düşen görev, o büyük insanın izinden yürüyenler olarak bizlere düşen görev, bu umutsuzluğu dağıtıp bu topraklarda umudun varlığını yeniden inşa etmektir. Bu görev hepimizindir. Biz Ortahisar Belediyesi olarak yapacağımız bütün işlerde bu gayret içinde olacağız değerli arkadaşlar. Üstlendiğimiz vazifeyi en güzel şekilde yapma gayreti içinde olacağız. Bu topraklarda huzuru, barışı, kardeşliği tesis etmeye çalışacağız. Bu, bu topraklarda bolluğu, bereketi getirmeye çalışacağız. Bu topraklarda adaletle üreten, birlikte yöneten bir anlayışı hakim kılmaya çalışacağız. Ve bu yolculuğumuzda hep birlikte olacağız. Ötekisi olmayan, ötekisi ayrısı gayrısı olmayan, şu partinin bu partinin mensubudur deyip insanlarını dışlamayan, birbirinden ayırmayan bir anlayışla şehrimize, insanlarımıza hizmet edeceğiz değerli arkadaşlar. Biz bu göreve talip olduk. Bu görevde de sizlerin güçlü desteğini hep yanımızda, arkamızda hissettik. Sonuna kadar böyle olacağını biliyorum. Biz de halkımızın, hemşerilerimizin ve sizlerin bizlere verdiği bu desteğe, güvene layık olabilmek için gecemizi gündüzümüze katarak bu yavrularımızın güzel geleceğini hep birlikte inşa edeceğiz. Bu duygu ve düşüncelerle hepimizin Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Başta Mustafa Kemal Atatürk ve tüm şehitlerimiz olmak üzere nurlar içinde yatsınlar, mekanları cennet olsun. Ben, ben bütün yavrularımızı gözlerinden öpüyorum. Bayramlarını kutluyorum. Onları yetiştiren anneleri, babaları öpüyorum. Hepinizin bayramını kutluyorum. Saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Karadeniz Havadis. Karadeniz'den dünyaya açılan pencere.